Herkese merhaba. Ee, şimdi küre dünya modelinde dünyanın bir hızı olduğu söyleniyor. Bu hız saatte bin altı yüz yetmiş kilometre. Yani, e, saniyede dört yüz altmış, yaklaşık olarak dört yüz altmış metre dünyanın bir ekvatoral hızı var. Ekvator kısmında ol-, e, bir, e, hızı var. E, bu Ekvator, ekvator, e, kısmı kırk bin kilometre olduğu söyleniyor. Ve işte bin altı yüz yetmiş saatte bin altı yüz yetmiş kilometre hızla dünyanın döndüğü ifade ediliyor. E, dünyanın döndüğünü söyleyen bu insanlara şu soruyu soruyorsun peki. Dünya dönüyorsa uçaklar nasıl inebiliyor piste? Çünkü dönen bir dünyada uçak kalktı, dünyadan bağımsız bir hale geldi. E, atmosfere girdi. E, aşağımızdaki dünyanın saat saniyede dört yüz altmış metre ilerlemiş olması gerekiyor. E, bunu sorunca uçaklar nasıl iner denince karşı cevap şu oluyor. Atmosfer de dünya ile birlikte aynı hızda döner diye bir cevap alıyoruz. Peki bu cevap doğru mu? Atmosfer dünya ile birlikte yani aynı hızı aynı hızda döner mi? Şimdi dünya dairesel bir hareket yapıyor kendi ekseni etrafında. Ee, ekvator kısmında, e, çizgisel hızı maksimumda, e, ve saniyede dört yüz altmış metre yol kat ediyor. Ekvatordaki bir cisim, saniyede dünya üzerindeki bir cisim veya dünyanın bir noktası dört yüz altmış metre yol kat ediyor. Buradan bir uçak kalkıyor yukarı. E, aksi yöne, ters yöne fark etmez. Şimdi diyor ki a-, uçak kalktı. Nereye kalktı? Atmosfere kalktı. Atmosferde, e, de dünya ile aynı hızda olduğu için tekrar piste inebilir. Evet, bu mantıklı bir açıklama. Yani atmosfer dönüyorsa mantıklı bir açıklama. Peki atmosfer dünya ile aynı hızda döner mi? Arkadaşlar, atmosferle dünya aynı hızda dönmez. Yani dünyanın döndüğünü zaten biz söylemiyoruz da. Hani döndüğünü farz edelim. <clears throat> Dünya dönüyor farz edelim. Dünya bir gezegenmiş farz edelim. Biz gez-, dünyanın gezegen olmadığını söylüyoruz zaten. Dünya evrenin tabanı, zeminde. Zemin. Bilardo masasının kendisi. Bilardo topu değil. Gök cismi değil dünya.
<coughs> Aslında burada kafa karıştıran şey, en büyük şey dünya kelimesinin kendisi. Tamam, buna yer, yeryüzü dememiz lazım. Yeryüzü dememiz lazım. Çünkü dünya deyince insanların aklına hemen bir gezegen e, fikri uyanıyor. Halbuki dünya gezegen değil. Biz buna yeryüzü diyelim. Yeryüzü, biz yeryüzünün döndüğünü düşünmüyoruz. Yani biliyoruz dönmediğini. Kanıtlarımız var. Yeryüzü sabit. Üstteki güneş, güneş, ay ve yıldızlar, gezegenler yeryüzünün üstünde dönüyor. Biz o fikirdeyiz. Gelelim sorumuza. Ee, dünyanın döndüğünü farz edelim. Sabit değil, döndüğünü farz edelim ve saatte bin altı yüz yetmiş kilometre hızla döndüğünü farz edelim. Ee, dünyanın üstündeki, yani dünya ile temas eden atmosfer dünya ile birlikte aynı hızla döner mi? Eğer aynı hızda dönmezse uçaklar inemez. Yani pisti tutturamazsın. Veya şöyle söyleyeyim. Ee, bir tane helyum balonu aldınız. Ona bir cisim astınız. Sokağa bıraktınız. Rüzgar yok. Rüzgarsız bir ortamda, açık havada. O helyum balonu konumunu sürdürür değil mi? Altındaki çünkü dört yüz altmış metre, e, yani yeryüzü dört yüz altmış metre hız, hızla hareket ed- ediyorsa eğer, o atmo, e, helyum balonun konumu sürdürmesi için hani dört duvar arasına e, bir helyum balonu yerleştirelim. Üstten açık, e, atmosfer açık. E, helyum balonuna bir cisim bağlayalım ve bekleyelim. Helyum balonu konumunu değiştirir mi? Yani askıda duruyor. Konumunu değiştirmez. Peki konum değiştirmiyorsa buradan şu sonuç çıkar. Dünya eğer saat saniyede dört yüz altmış metre hareket ediyorsa helyum balonunun konumunu değiştirmemesi için atmosferin de aynı hızda hareket etmesi lazım. Öyle değil mi? Ama e, yani bu, bu mantık yürütülür. Peki atmosfer dünya ile aynı hızda hareket eder mi? Arkadaşlar bunun cevabı çok basit. Etmez. Atmosfer dünya ile birlikte aynı hızda hareket etmez. Neden? Atmosfer bir gazdır. Bir gaz e, katı ile birlikte aynı hızda hareket etmez. Katı dairesel bir hareket yapıyor. Üstünde gaz var. O gazla katı arasında bir sürtünme kuvveti oluşmuyor. Katı katı arasındaki sürtünme kuvveti oluşmuyor. O gazın katıyla bağlandığı, yani e, o gazın katıyla temas ettiği noktada bir sürtünme kuvveti oluşur. Evet. Ee, şeyler de bu mantıkla çalışır zaten. Ee, fanlar, e, vantilatörler. Yani vantilatörün e, e, Yani o sürtünme kuvveti sayesinde havayı iter. Vantilatörün kanadı. Ama temas ettiği noktada arkadaşlar. Şimdi bir, bir dairesel hareket yapan bir cisim düşünün. O cismin üzerinde bir hava tabakası var. İddia şu. Bu hava tabakası ve açık hava. Yani atmosfer açık. Uzay var. Uzayda basınç sıfır deniyor. Ee, yani kapalı bir kapta düşünmeyin olayı. Ee, yani bir mikser gibi düşünmeyin. Mikserde etraf kapalı. Ee, sıvı kapalı e, kapın içinde. E, et, e, hareket sınırlı. Ama e, dünya atmosfer olayı, olayını e, düşünecek olursak e, dünya döndüğünü farz edelim. Etrafındaki e, gaz molekülleri, gaz atomları da dünyayla döner mi dönmez mi? Soru bu. Dönmez. Arada bir katı katı yani e, katı katı e, e, sürtünme kuvveti oluşmuyor arada. Gaz, gazlar arasında büyük boşluklar var. Gazın tanımı bu. Ve e, gazlar yani yeryüzüne yapışmış bir halde değiller. Tamam mı? Çok basit yani. Bunu gör, görmemek, düşünmemek. Ya bunu mühendis arkadaşlara soruyorum. Ya bir diyorum bir katı bir gazla beraber hareket eder mi aynı hızda diyorum. Bak aynı hızda hareket eder mi diyorum. Diyorlar ki ya işte bu konuda biz uzman değiliz. Ya sen bilmiyorsun ki kim bilecek? Bunun derslerini okudun üniversitede, lisede. Kim bilecek yani? Bunu sen söyleyemiyorsa kim bilecek? E, fizikçi dediğin adam senden farklı dersler görmüyor ki. Bakın birileri internette sormuş. Atmosfer neden yer küreye birlikte dönüyor? Döndüğünü düşünüyor yani. Aksi bir şey zaten kafasında yok ama bunun nedenini sorguluyor adam. Buna verilen cevap arkadaşlar. Evrim Ağacı nokta org diye bir site var. İşte genelde bu işlerle uğraşıyor. Ee, birisi cevap yazmış. Demiş ki maden mühendisiymiş. Hava su gibi akışkanların teması halinde olukları katı yüzeylerle arasında sürtünme kuvveti oluşur. Hava su gibi akışkanların temas halinde oldukları, yanlış yazmış, katı yüzeylerle arasında sürtünme kuvveti oluşur. Bu kuvvet yeterince uzun süre akışkana uygulanırsa o akışkanı harekete geçirir. Yani bakın arkadaşlar, şu mantık, şu mantığı ya adam çözememiş. Atmosferin e, atmosfer kapalı bir kapta değil. Etraf açık. Hatta etrafta basınç sıfır. Uzay dedikleri noktada basınç sıfır. Yani böyle bir ortamda sen bu cevabı veremezsin.
Ee, bir deneyle daha rahat anlatabiliriz. İçinde su olan bir tencereyi ekseni etrafına döndürmeye başladığınızı düşünün. Başlangıçta içindeki su tencere kadar hızlı dönmez. Ancak tencereyi yeterince uzun süre döndürürseniz içindeki su da tencereyle aynı hızda dönmeye başlar. E tamam, bu doğru da bir kere aynı hızda döner mi o tartışılır. Ama bakın bu kapalı bir kapta ve su, su örneğiyle arkadaş anlatıyor. Ya gaz ayrı bir şey, su ayrı bir şey. Tamam mı? Tamam, ikisi de akışkanlar mekaniğine giriyor da yani gazla su değil, o sıvı e, maddenin sıvı hali, o gaz hali. Arasında boşluklar var ve etraf açık. Yani şu, bir mühendis bu cevabı verebilmiş yani aklı, ak, yani akıl alır gibi değil. Bakın buna ben bir cevap yazdım. Ee, okuyayım size. Bir katıyı etrafını çepeçevre saran bir gaz karışımıyla aynı hızda döndürmek fiziken imkansızdır. Çünkü ortada katı katı arasında sürtünme kuvveti yoktur ve de gazlar arasında büyük boşluklar vardır. Tamam mı? Bir kaba konulup döndürülen su yanlış bir örnektir. Çünkü suyun etrafı kap ile kapalıdır. Bunu dedik. Bakın bu konuda e, bir, bir TÜBİTAK'tan e, bilim gençten birisi nasıl bir cevap yazmış. Hem de doktormuş bu, bakın. Fizikçi muhtemelen. Atmosfer dünya ile birlikte dönüyor mu? Bakın şu cevabı okuyalım. Vallahi yani bu, bu atmosfer dünya ile birlikte dönüyor mu demiş. Şu, şu yazdıklarından okumayayım, siz bakarsınız. Yani hiç kimse doğru düz bir şey anladığını düşünmüyorum. Yani e, anlaşılıyor bir şeyler de içi boş. E, atmosfer oluşan gazların hızı gezegenin e, kütle çekimini yenmek için yeterli değilse atmosferde tutulur. Yani atmosferi oluşturan gazlar belli bir hızda hareket eder. Ve bu bakın atmosferdeki oluşan gazlar belli bir hızda hareket eder. Niye hareket ediyor? Bunların hareketli olması sağlanan niye? Dünyanın dönüşü mü? Bu gazın hareket yönüne dik açıyla etki eden dünyanın kütle çekim etkisi bu gazların hareket yönünü değiştirir. Ee, yani diyor ki gazlar diyor uzaya doğru gitmez, dünyanın etrafında kalır diyor. Tamam mı? Ama bu hareketi buna verdiren ne? Yani dünya ile gazla, gaz arasında, e, gaz tabakası arasında bir e, ne var? Katı katı sürtünmesi mi var? Aynı hızda neden hareket eder, eder diyorsunuz? Ki öyle bir şey de yazmıyor zaten. Aynı hızda hareket eder. Yani kaçamak bir cevap şu yazdığı cevap. E, bu doğru bir cevap değil. Ve kaçamak bir cevap arkadaşlar. Ben de biraz e, ifadede güçlük çekiyorum. Kusura bakmayın. E, yani konunun özeti şu. Atmosferin etrafı açık. Sıfır basınca sahip bir uzay olduğunu düşünün. Yani öyle diyorlar bunlar. Ee, hani biz ona inanmıyoruz da bunlar öyle diyor. Yani kendilerine çelişkilerini anlatmaya çalışıyorum size. Ee, dünya ile birlikte atmosfer aynı hızda döner deniyor. Aynı hızda dönmez arkadaşlar.
Bir gaz tabakası, bir katı, katının üstündeki bir gaz tabakası açık havada aynı hızda dönmez. Yani e, hep şunu örnek verirler konuştuklarım. İşte otobüstesin. Otobüsü, otobüsün içindeki hava diyor otobüsle birlikte hareket etmiyor mu? Hep bu örnek verilir. E, camları aç bakayım, hareket ediyor mu etmiyor mu? Aynı hızda. Anlatabildim mi? Yani e, uzaya açık, atmosfer açık, kapalı bir kap değil. Artı e, dairesel bir hareket yapıyor dünya. E, ve o gaz yani dünya ile birlikte dö- bırakın dönmeyi, savrulur gider. Fan mantığı, yani fanın e, kanatları gibi savurur yani. Anlatabildim mi? Ha, yine yer çekime sığınacaklar. Yer çekimi etkisiyle savrulmuyor falan filan. Tamam savrulmasın, hadi savrulmasın. Ama aynı hızla hareket edemez. Çünkü gaz molekülleri arasında büyük boşluklar var. Gazlar havada asılı duruyor. Katı değiller. Katı katı arasında sürtünme kuvveti de oluşmuyor. Aynı hızla hareket etmesi imkansız. Yani dünyanın çev yani dünyayı bir top olarak düşünürsek bunların deyimiyle o topa temas eden gaz molekülleri, temas edenler belki dünya ile birlikte aynı hızla hareket eder. Ama sonrasındaki hemen bir milim sonrasındaki gaz molekülünü etmez. Yani bu, bu kadar basit bir şeyi o kadar e, okumuşlar bunlar, prof olmuşlar, fizikçi olmuşlar, mühendis olmuşlar. Bu kadar basit bir şey düşünemiyorlar. Yani so, e, sonuç olarak dünyamız sabit, hareketsiz olduğu için uçaklar inebiliyor. Tamam mı? Yani biz hareketli olsaydık uçaklar pisti tutturamazlardı. Pisti tutturmalar için atmosferin de dünya ile birlikte aynı hızda hareket etmesi lazım. Ama edemez. Fiziken bu mümkün değil. İyi günler diliyorum.